iki bin yirmi altı C M T Stuttgart Karavan Fuarı'ndan hepinize mer- merhaba arkadaşlar. Şu an fuar henüz açılmadı. O yüzden şanslısınız. Çok müsait bir şekilde size bir karavanı çok detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz hızlıca başlayalım. Öncelikle bu karavanın ön dizaynını çok beğeniyorum arkadaşlar. Bu bir tam entegre. Mobilvetta'nın şu hatları giydirmesi çok güzel. Arkadaşlar bir Ducato'dan ne kadar büyük olduğunu, lastiğin ne kadar içeride kaldığını görerek anlayabilirsiniz. Maksimum oranlarda genişletiyorlar. Yani bir tır sürmüş gibi oluyorsunuz. Şeridi tamamen kaplıyor. İsterseniz hepinizin merak ettiği soruyla başlayalım. yüz on altı bin euro arkadaşlar. Bu gördüğümüz ürünün fiyatı. Bu karavanın fiyatı. Şöyle detaylı göstereyim. Hızlıca gelelim. Bunlarda ne var? Arkadaşlar iki nokta iki motor Ducato üzerine yapılmış yüz kırk beygir olan versiyonu. Arkada, e, ikiz yatak var arkadaşlar. Twin bed, ortası birleşebiliyor. Alt taraflar saklama alanları, e, tuvalet ve duş ayrı. Büyük boy buzdolabı var ve entegre olduğu için tavandan inen bir, e, yatağa sahip. yüz seksen beygir olan versiyonu da var arkadaşlar. O da dört bin beş yüz kilo. Bunlarda kilo çok önemli. Dilerseniz hızlıca başlayalım. Bu arada arkadaşlar şöyle durdurup buradaki bilgileri, okumadığım bilgilere de tek tek bakabilirsiniz. İçeriye doğru bakalım. Şimdi arkadaşlar bunlar plastik enjeksiyonla geliyor bunlar. Bunların altlarında hep saklama alanları oluyor arkadaşlar. Şöyle. Buralar saklama alanları. Dikkat ederseniz aşınacak yerler daha önceden düşünülmüş. Ve buralar deriyle kaplanmış. Buralarda cepler var. Buralarda da biraz gevşemiş şöyle. Dikkat ederseniz buralarda da ısıtıcının çıkışı var. Hemen girişte güzel bir ayna karşılıyor. Şöyle baktığımız zaman masa, şu an üzerinde bir şeyler vardı arkadaşlar. Bu tabii ki çeviriyorsunuz, ikiye katlıyorsunuz. Daha geniş oluyor. Burada oturma grubu var. İkili emniyet kemerli bu koltuklar dönebilir. Bazen soruyorsunuz arkadaşlar, bunlar Özellikle Ducato'ların, Peugeot'ların yeni versiyonlarında körüklü koltuk geliyor. Körüklü koltuk dönebilir mi diye soruyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ayar kısmı da var. Dönebiliyor. Bu tarz koltuklar da mevcut. Şimdi arkadaşlar entegrelerde şöyle bir olay mevcut. Burası, bura aşağı indiği zaman koltuklar devriliyor. Burasını buradan böyle aşağı indiriyoruz. Şu an gösteremeyeceğim koltuklar açık olduğu için. Şu şekilde biraz daha aşağı indiği zaman yatağa dönüşüyor. Bu ise arkadaşlar güvenlik için. Eğer işiniz bitiyorsa bunu buraya takmanız gerekiyor. Hani herhangi bir pardon herhangi bir durumda dışarı çıkmasın. E, seyahat anında <laughs> bu e, şeyin üzerine çökmesin diye. Bu arada yıllar önce benim başıma bir şey gelmişti. E, bir otobüs firmasında otobüslerin üzerinde bilirsiniz böyle eşya koymak için. O benim benim ve arkadaşımın tam kafalarımızın arasına düşmüştü. Kafalarımıza düşseydi <laughs> değişik bir durum olurdu. Arkadaşlar burada Ken marka üç gözlü ocak kullanılmış. Cam. Bu camın tabi silmesi falan kolay oluyor ama e, derinlikli olursa arkadaşlar da döküldüğü zaman temizlemesi kolay oluyor. Ben size ikisinin de artısını eksisini söylemiş olayım. E, burada tabi ucuz bir e, şey kullanılmış. Arkadaşlar bunun normalde kapağı var. E, bakıyorum nereye koymuşlar göremedim. E, bu şöyle arkadaşlar. Şöyle katlanıyor. Buraya bir kapak oturuyor. Şu an arkadaşlar belki haberiniz, belki söylediğim videoda belki söylemedim. Şu an fuar henüz açılmadı. Fuarın açılmasına yirmi beş dakika var. yirmi beş dakika sonra burası insan seli olacak. E, şu an bizler şanslıyız. Bizler diyorum çünkü hepimiz aynı taraftayız. Sizin sayenizde ben de buralara geliyorum. Bu videoları paylaşıyorum. Umarım kanal daha da çok büyür, hak ettiği yere ulaşır. Çünkü ben bu işin en eskilerindenim arkadaşlar. iki bin yedide YouTube kanalı açtım. Hep faydalı içerikler üretmeye çalıştım. Şu anda da karavan sektöründe bilgilerimi paylaşmaya çalışıyorum. Ama bakıyorum sonradan, çok çok sonradan gelip başkalarının videoları, benim videolarım da dahil, çalıp paylaşanlar daha büyük kitlelere ulaşıyor. İşte umarım biz de hak ettiğimiz yere geliriz. Arkadaşlar buradaki durum şöyle. Burada bunlara twin bed deniyor. Bu iki ayrı yatak. Şimdi şurayı çektiğimiz zaman böyle burayı çekiyoruz. Bu tam şuraya oturuyor arkadaşlar. Oturduğu yerde Oturduğu yerde artık bunların da minderleri oluyor. Onu da koyduğunuz zaman bunu iki kişi de kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanmanın avantajı ise daha fazla saklama alanı. Burada bagaj alanına erişim var. Bagaj şu sol tarafı açamıyoruz da belki sağ tarafı açabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, merdiven de var. Merdiven niye var diyeceksiniz. Biraz önce bahsetmiştim. Entegre, ente, entegre karavanların, tam entegrelerin üst tarafındaki yatak yüksek oluyor. Şimdi indiremedik ama yaklaşık şuraya kadar iniyor. Hani herkes inip çıkamayabiliyor. Yaklaşık yüz on santime kadar geliyor. O yüzden merdiven ekleniyor. Merdiven şuralarına oturuyor arkadaşlar. Bunun burada oturma yerleri var. Oturduktan sonra aşağı rahat bir şekilde iniyor. Onlar ise arkadaşlar hani çocuklar düşer müşer vesaire bir şey olur diye. Onlar da askılar. O yatak açıldıktan sonra katlanıyor. Onun haricinde arkadaşlar tabii burada müdahale etme yerleri de var. Bazı hatlara, sistemlere buradan müdahale de edebiliyorsunuz. E, soruyorsunuz arkadaşlar bunlar ne diye, bakın görüyorsunuz. Yani kavak kontra dışı arkadaşlar. İçinde genelde bir yalıtım malzemesi oluyor kendinden. Bakın siyah görebiliyor musunuz siyah kısımları? Siyah kısımlar bunların yalıtım malzemeleri oluyor. Borular arkadaşlar bakın çok kolay. E, kendi ke- kendinden kelepçeli kullanılıyor böyle. Çok basit. İç kısımdaki hortumlar böyle olmuyor. Normalde biraz daha kaliteli oluyor. Dediğim gibi bu biraz e, fiyat performans karavan arkadaşlar. Daha kaliteli karavanlarda ise çok üst düzey e, ürünler kullanılıyor. Çekmeceler. Özellikle işçiliklerden de bahsedeyim arkadaşlar. Fiyat düşünce bakın görebiliyor musunuz? Böyle tam silinmemiş. Çapaklar alınmamış. E, bunların üzerlerinde koruyucu var. Son kullanıcıya gelince son kullanıcı çıkartabiliyor. Bu arada arkadaşlar çok ekstra bir bilgi vereceğim. Bunu çok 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 az kişi bilir. Almanya'da fuara gelen karavan, ya bu karavan fuara geldi ya, bunu firma satmaz. Bunu bayiye kullanılmış gibi satar. Artık o bayi bunu alır. Ee, ve hani bu şartlarda satılıyor diye bunun fuarda gösterildiğini de belirten bir e, bilgi içeren sözleşme ile karşı tarafa satar. Ve bunu daha düşük satar. Türkiye'de ise maalesef böyle şeyler olmuyor. Siz fuarda <laughs> beğeniyorsunuz. Beğen, beğendiğiniz karavanı alıyorsunuz. Kimse bir indirim falan yapmıyor. Bazen fuara götürdüğün adam tekrar tezgahına koyuyor. Şimdi bitirmelerden bahsederken arkadaşlar bakın şurada Şurayı görüyor musunuz? Silikon çok az, orantısız gitmiş. Aşağılarda daha iyi oturuyor. Yukarılarda açıklık kalmış. Aynısı burada da. Ama silikon da vesaire arkadaşlar, ben Almanların işçiliğini, işçiliğini hep beğenirim. Bakın şuradaki sealinglerde de çok güzel çekilmiş. E, çift gider verilir arkadaşlar. Çift gider verilmesinin sebebi de hani karavan öne mi arkaya mı, e, çok küçük eğimli, onu bilemediğimiz için. E, tabii ki ko-, şey sistemleri de var lüks karavanlarda, dengeye oturtan sistemler. E, bu arada arkadaşlar malzemeleri de dokunuyorum ve söylüyorum ki bilin, bu plastik arkadaşlar. Enjeksiyonla yapılmış. Şöyle bir size de merhaba diyeyim, yüz yüze selam verelim. E, kapılarda arkadaşlar şöyle küçük şeyler kullanılmış. Tam fitil de kullanılabilirdi ama dedim ya bu biraz uygun bir karavan. O yüzden küçük şey koymuşlar arkadaşlar. Onun haricinde şurayı bir açalım. Düşmemesi için hep böyle şeyler var. Maalesef Türkiye'de görüyorum bazen sıfıra sıfır yapıyor. Yani bu dolabı açtığın zaman hemen düşebilir. Çünkü eğimli bir yerde de durabilirsin. Prizler muhakkak kapaklı. Bakın dolabın içinde bile olsa gene de bir kapak konulmuş. E, bu arada bunlar bazılarında arkadaşlar çok ince aynalar kullanıyorlar. Şöyle göstereyim. Yani bundan bile, şimdi şöyle düşün. Her şeyi yüzde yirmi düşürdüğünüz zaman bir üretimde e, totalde de yüzde yirmi düşmüş oluyor. Buradaki burası biraz e, şuranın işçiliğini beğenmedim arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Şurada da bir bant sanki zamanla atar gibi. Menteşeler falan kaliteli arkadaşlar, görüyorsunuz. Kendinden frenli. Bas çeklerin işçiliği vesaire güzel. Burası tuvalet kağıdı koyma yeri arkadaşlar. Dolap içine koyuyorlar, hem de ıslanmamış oluyor. Thetford'un kasetlisi kullanılmış arkadaşlar. C iki yüz yirmi üç serisi. Ee, ve kapımız şöyle. Dikkat ederseniz hem burayı ayırıyor hem banyo tuvaleti ayırıyor. Gerçi burada da bir kapı var. Hani ikili kullanılabilir. Geçtik. Bu karavanla ilgili arkadaşlar söylemek istediklerim bunlar. Ön kısmını da bir göstereyim size. Şöyle. Bakın arkadaşlar, insanlar büyük prodüksiyon ekipleriyle geliyor. Biz tek başımıza bir makinayız. Şöyle arkadaşlar oturalım bir. Şöyle bir görmenizi istiyorum nasıl. Gayet ferah.
Boy kısmı bayağı iyi. Herhangi bir sıkılma, darlanma yok. Arkadaşlar bu taraftan kapı açılmaz. Görüyorsunuz burada herhangi bir kapı yok. Penceresi var. Bu arada oralarda da saklama alanlar var. Detaylı onları da göstereceğim. Bu tarafta ise arkadaşlar bu aynaların ayarı. Bu ise e, camın ayarı. Bu arada arkadaşlar normalde Ducato'ların üst cam ayrı, alt cam ayrı hareket eder. Ama burada ikiye düşürmüşler. Ee, bazı versiyonlarda arkadaşlar ikisi, yani bazı tam entegrelerde ikisi de hareket ediyor. Sineklikleri vesaire arkadaşlar, onlardan da bir bahsedelim şöyle. Bir saniye, tek elle yapamadım. Şöyle kapattım arkadaşlar. Buralarda basit buzdolabı mıknatısları kullanılmış. Burada da açıkçası çok hoşuma gitmedi. Ama dediğim gibi arkadaşlar biraz ekonomik bir versiyon bu. Buradakiler, buradakiler daha kullanışlı. Bunlar tamperli. Ee, ön tarafta ikisine birlikte basıp aşağı indiriyorsunuz. Güneşlikler var. Ama bu, bu güneşlik ha güzel. Bu, bunu koymazlarsa arkadaşlar bir işe yaramıyor diyecektim. Çünkü çok yüksek kalıyor. Bunu koydukları zaman daha kullanışlı oluyor. Hemen yan tarafa geçeyim arkadaşlar. Yan taraftan bahsedeyim. Deri işçiliğini çok beğenmedim arkadaşlar. Ama şunu da unutmamak lazım. Yani yüz bin euro fiyat ortalamasında böyle araçlar. Bu kalite için bahsediyorum. yüz bin euro için çok da kötü bir işçilik değil. E, buralar temizlenmemiş. Arkadaşlar şu bitirmeler falan güzel. Buralar deri kaplı. Bu, bu deri kaplı. Bunlar orijinali. Bunlar orijinali arkadaşlar. Yani arkadaşlar araç normalde burada bitiyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir uzatma var. Hem uzatma var hem de e, biraz önce bahsettiğim gibi yukarı çıkarkenki daralmalar sıfırlanıyor arkadaşlar. Dik çıkıyor. İşçiliği de kolaylaştırıyor. Buralarda dik. Yani daralma çok yukarılarda oluyor. Ondan dolayı arkadaşlar tam entegreler çok ferah oluyor. Bu arada arkadaşlar bir sürü firma var. Tabii ki e, size detaylı açıklarım geniş bir videoda. Bunların bazıları aileler. Yani e, karavan, e, Volkswagen grubu gibi düşün. Hani sadece Volkswagen satmıyor işte. Seat de onda, Audi de onda, Porsche de onda. Burada da karavanlar için aynı durum söz konusu. Bazı Firmalar birden fazla e, firmayı bir arada barındırıyor. Bu, bu grubun ismi Trigano. Gördüğünüz gibi Mobilvetta, Foster, Chuson, e, Benimar, Challenger, Euromobile, Karmann, Notin, Roller, e, Car Garanti başka bir şey de. E, bu firmalar üretici arkadaşlar. Bazıları çok eski üreticiler. Bunları bir arada tutuyor. Peki bunları bir arada tutunca ne yapıyor arkadaşlar? Bazı şeyleri mesela tam entegrelerin hepsini aynı üretiyor. E, şimdi mesela Chuson'un müşterisinin istediği şey, örnek veriyorum, daha büyük bagaj istiyor. Onları daha büyük bagajlı üretiyor. Yani müşterileri kaybetmiyor. Çünkü bunların hepsi köklü firmalar. Ama aynı zamanda da ortak altyapı kullanarak satış maliyetlerini düşürüyor. Arkadaşlar burada yumuşak bir şöyle, yani plastik ama hissiyatı yumuşak. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biraz önce söylediğim gibi Ducato burada bitiyor. Yaklaşık yirmi iki santim sağa doğru ve sola doğru genişliyor. Ve biraz önce söylediğim gibi bakın dümdüz çıkıyor, dümdüz. Bu dümdüz çıkmanın sonucu olarak da arkadaşlar herhangi bir e, hacim kaybı yaşanmıyor yukarılara doğru. Bu arada şundan da bahsedeceğim arkadaşlar. Normalde bura, şu, bakın şu plastiği koymazsanız şu, şunu görüyorsunuz. Yağmur bu kapının fitilinden siz her açtığınızda girer. Ama böyle basit aerodinamiği de bozmayacak küçük etiketler ekliyorlar. Daha kullanışlı oluyor. E, saklama alanları ile ilgili zaten entegrelerin arkadaşlar belli bir yüksekliğe geldiği için alt tarafları hep saklama alanı. Bu e, kasetli tuvaletin çıkışı. E, burada da elektrik kısmı var. Burası ama asıl büyük e, saklama alanı. Entegrelerin en alt tarafı. Şimdi bunu da çift elle açmak lazım. Hop. Allah'tan birini önce açtık. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel ferah bir aydınlatma yapmışlar. İç kısım da güzel. Şöyle ekstra bir dolap kısmı. Hiçbir yer ziyan olmamalı arkadaşlar zaten karavanda. Bağlama aparatlarını biraz daha güzel yapabilirlermiş. İşte arkadaşlar maliyet düşünce her şeyden düşüyor böyle.
Bu ortanın yatağı, biraz önce konuşmuştuk, yukarıda konuluyor. E, bu da içeriden ulaşımı sağlayan şey. Yani buraya genelde arkadaşlar eğer büyük şeyler taşımıyorsanız kutular şeklinde taşımak mantıklı oluyor. Kutular şeklinde taşıdığınız zaman da bağlıyorsunuz. Ve son olarak burada bir e, yakın kutuları koyduğunuz zaman da buradan ulaşım rahat oluyor. Tabii acil, acil bir durumda da çıkış giriş de mümkün. Şu bitirmeyi böyle yapmasalardı, buraya bir şey olsaydı daha iyi olurdu. Ee, en azından bir çerçeve daha şık dururdu diye düşünüyorum. Plastik bir çerçeve bile olurdu ya da bant dönülebilirdi. Arkadaşlar detaylı anlatmaya çalıştım. Mobilvetta'nın tam entegre karavanını şöyle dışarıdan da bir göstereyim. Tam entegre farklı bir kulvar arkadaşlar. Yani e, tam zamanlı yaşamak için de güzel, uzun tatiller için de güzel. Yalnız işte biraz hakim olmak lazım. Çünkü panelvan sürmek bile zor. Kaldı ki burada genişlikten de bahsediyoruz. Yani bayağı geniş bir araç. Öyle kafanıza göre gidip park edebileceğiniz bir araç değil. Kamp alanlarını tercih etmeniz gerekiyor. Dar yollara çok girmemeniz gerekiyor. Yükseklik de var sonuçta. Ama şık ve ferah mı? Şık ve ferah. Türkiye'de nasıl olur? Ee, yorumlar kısmına belirtin. Mesela benim kafamı hep şey karıştırıyor. Şimdi bunu buralarda vurduğunuz zaman e, Trigano Grup zaten bir sürü firması var. Bir tanesine gidip şurayı alırsınız. E, far dizaynları falan farklı oluyor ama ana parçalar aynı. Şu çamurluğu bulursunuz. Mesela Türkiye'de bunu vursanız ne olur? Bu kırılsa ne olur? Şimdi tabii fiber olsa işçilikler bir nebze yapılabilir, yaptırılabilir. Ki fiber ustası da zor bulunuyor. En kötü siz yaparsınız ama bazı ürünler için çok zorlanılabilir. Arkadaşlar bu arada Ducato'nun da paketleri var, onu da söyleyeyim. Mesela bakın bunda e, kaza sensörü, yağmur sensörü gö- göremedim. Bu Ducato'nun çok dolu olan versiyonu değil. Zaten yüz kırk beygir olanıydı bu. yüz seksen beygir olanlarda biraz daha dolu oluyor. Onun haricinde yağmur sensörü, far sensörü gibi detaylar eklenebilir. Ayna da o şekilde arkadaşlar. İki taraflı açılıyordu. İki taraflı ayarlanabiliyor. Alt ve üst ayrı ayrı ayarlanmıyordu. Benim söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar.
Çok güzel bir fuardayım. Çok detaylı videolar gelecek. Biraz sonra kamyonlar kısmına geçeceğim. Offroad araçlarını göstereceğim. dört çarpı dört Iveco'ların offroad olanlarını tanıtacağım. Ve yeni çıkan bir iki versiyon var. Bunları kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın. Puan, e, puan diyorum. Hype, e, puanı verebilirsiniz arkadaşlar. Bu da kanalı ön plana çıkartır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.